Selam sana kara sevda, yıllar sonra ne haber? Uzun zaman görüşmedik, merhaba yeniden. Selam deyip geliyorsun, başım gözüm üstüne. Zorun nedir, derdin nedir? Hadi git işine. Boyadım rengin beyaz artık sevda. Bile bile gönlüme yandı yarar. Acılara katlanıp kendime gelemem. Sözü bana aşk için ağlayamam. Yüreğimi dağlayamam. Bile bile gönlüme yandı yarar. Acılara katlanıp kendime gelemem. Sözü bana aşk için ağlayamam. Yüreğimi dağlayamam. Bir beyaz mendil koydun gittin, dönerim dedim, söz verdim yar. Kar yağdı biraz, yürüdüm durdum, üşüdüm biraz, dağlara sordum. Yine geldi yaz, bekledim durdum. Döndün artık yar, anla hadi eller. Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim. Sevda duruyor, yakıyor seni. Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim. Sensiz olmuyor, olmuyor güzelim. Bir sabah yeli vurdu yüzüme, dokundum sandım, uyandım yine. İçim ürperdi, aradım durdum. Sanki uzaktan sesini Beyaz mendile topladım durdum. Dön gel artık yar, Allah'ım için. Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim. Sevdan yakıyor, yakıyor güzelim. Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim. Sevdan yakıyor, yakıyor güzelim. Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim. Sevdan yakıyor, yakıyor sor. Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim. Sevdan yakıyor, yakıyor güzelim. Teşekkürler.
Bir dakika.
Arkadaşlar, Arkadaşlar.
Beyler bir saniye. Bir bakalım şarkılara bakalım beyler.
Abi. Abi. Bir de şey var. Bahar hocam. Firuze varmış.
Ama ondan sonra yapalım.
Tamam.
Hadi.
Bunu mu yapıyoruz?
Tamam.
Yıldız Silvio vazgeçtin mi?
Benim ses çok tiz geliyor değil mi?
İstek var bir tane.
Özel bak abi.
Özel geldi.
Özel geldi.
İstanbul'u istiyor. 4 defa geldi yanıma.
Abi isteklerimizi sıralıyoruz. Yapacağız. Söz veriyoruz.
Başkan.
Söz veriyoruz.
Bir şeyler ayarlar yapar. Güzellik yapacak.
Yapacak.
Tabii.
Yaptı bir daha yapacak.
Bir daha yapacak.
Başkan.
Bahar. Şeyi hızlanıyoruz ya. Vazgeç yüreğimden. Onu şey yapacağım. Hızlandıracağım tempoyu.
Ama olmaz ki. Haydi gibi. Aynı orijinaline yakın yapalım.